Hadi geçin geçin kızlar. Odaya kapattı kendini, yine çıkmıyor. Beyza! Beyza, kızlar geldi hadi. Dürdane abla, kızlar bir oyun edip barıştıracaklardı. Ay neredeyse ayrılacaklar. Neredesin? Sevda nerede? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sevda şeyde ya.
Ezgi'nin okuluna gitti Sevda. Bütün gün oradaymış.
Heh, öyle. Okul aile birliğinde ya.
Evet, denklemde hata yok. Bu akşam hepimiz balık yiyoruz. Bak gör.
Hocam, senin şu denklem işi bizi yine yanlış sonuçlara götürmesin. Yani eğer öyle olursa kızların dilinden kurtulamayız biliyorsun.
Ya Kemal'cim bak utandırırım seni. Göreceksin. Var ya, kilo kilo toplayacağız oğlum. Ekmek hamuru koydum bugün yem olarak. Merak etme.
Hah, abi hoş geldin.
Heh, gel bakalım. Heh. Murat da geliyor. Halledememişler Beyza ile durumları.
Öyleymiş.
Merak etmeyin, Orhan abiniz halletti o işi.
Rastgele uşaklar.
Hoş geldin kardeşim.
İçecek bir şeyler aldım. Ablam da yolluk için gözleme yapmış bize.
Ha. Nasıl olsa balık tutamayacağız, bunları yeriz diyorsun.
Hadi aslanım ekmek hamuru. Utandır şu Kemal abini.
Nasılsın kardeşim? Her şey yolunda mı?
Nasıl olalım be Kemal'im? Bildiğin gibi işte.
Bak sana ne getirdim. Sorup duruyordum Beyza için, al.
O ne abi?
Ne olacak oğlum? Para sayma makinesi değil herhalde. Pamuk şeker makinesi. İlki sizin, hadi. Şunu verin bakayım bana.
Bugün sen hayatıma gireli 30 gün oldu.
Murat.
Birinci ayımız kutlu olsun sevgilim.
Çok seviyorum.
Aa, bunlar çok güzel, rengarenk.
Ya Murat ilk aylarını kutlamak için pamuk şekeri sürprizi yapmıştı ya, onlardır.
Ha, evet. Her ay bir tane alıyordu, değil mi?
Hep emeklerim boşa gitti kardeşcağızım. Çay demlenmiştir, ona bakayım. Size de bitki çayı hazırlayayım.
Yok yok, gerek yok.
Sevda. Ay hadi artık ağaç oldum burada. Arayayım mı Beyza'yı? Her şey tamam mı? Tamam arıyorum.
Biz Beyza'ya yardım edelim.
Tamam Sevdacığım. Onun da çok selamı var.
Sevda okulda ya. Seni merak etmiş, aklı sende kalmış.
Ha. Anladım. Beyza telefon çalıyor.